Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
What is this place?
What do you see?
Do you always do that?
Fractal Space'in Chapter ikisindeyiz.
Answer a question with another question?
Most of the time we have the answers we need, but we like other people to answer them.
Ah, jibber jabber.
Tamamdır. Buradaki kapı açıldı ve daha garip bir yere gelmişiz.
Well, you wanted to be outside.
Except that there is nowhere to go.
Are you scared?
No.
Then trust yourself. Take a chance.
By the way, why can't I breathe in space?
Harbi lan.
Who said you were in space?
Uzayda nasıl, uzayda nasıl nefes alıyor?
You're helping. I'm done asking you things.
Burası gittiğimiz eski yerler mi? Cidden oğlum, uzayda nasıl nefes alabiliyoruz? Neyse. Tamam. Kolaydı, evet.
Still don't want to talk?
Aren't you tired of being stuck here?
Ee, tamam.
Is this why you're moving?
Ee, buradan çıkacağım.
Because you feel lonely?
Sonra e, bu ne işe yarıyor?
If you help me, I can help you escape.
Ha, tamam geçtik.
Such things don't exist for me.
Şimdi şöyle mi gideceğiz? Şimdi ne yapacağız? Şunu mu vuracağız? Bu ne işe yarıyor peki?
Running out of too easy, right?
Stop blaming me and get to it.
Ee, bunu tekrar vuracağız. Şimdi şunu şöyle koyacağız. Tamam. Canım gitti yalnız. Dur. Can yok mu hiç? Yok galiba. Neyse. Tamam. En üste çıktık. Oo. Ne oldu lan? Ha tamam, doğru doğru. Öldük. Ee, tekrar başlıyoruz.
Aren't you risking this game?
Hemen. Ha yok, buradan başladık, tamam. Oğlum, oğlum bu ne? Geçtim. Ne oldu? Geçemedim ya galiba, ezildim.
When I said trust yourself, I didn't mean rush yourself, sweetheart.
Bunun ne işe yaradığını bilmiyorum ya. Bu cidden ne işe yarıyor? Buna basınca. Neyse tamam. Tamam geçtim. Şurada bir şey var. Ah. Lan oğlum neyse tamam, tekrar gidelim oraya.
It keeps doing this.
You keep doing this.
Of. Tamam. Oraya gitmeyeceğim.
Do names exist for you?
Ee,
I don't know.
tamam.
Is there a name you like, then?
Buna basacağız.
Invisible Girl is a good name.
Hadi.
All right, Invisible Girl. I'll find ourselves a way out.
Oo, bu ne lan?
Then I'll come with you.
Let's call you I G for Short, okay?
Okay.
Tamam. Ee, yolculuk güzel miydi? Ee, bilmiyorum. Neredeyiz? Oh, ne oldu?
This is another of your games. I thought you said you would help.
Ee, buna dokunacağız.
I have no control over this.
Yeah, right.
I'm sure you'll handle this well.
Tamam oldu.
Knock knock.
Who's there?
Harry.
Harry who?
Hurry up. You shouldn't stay out there.
I love knock-knock jokes too.
I know.
Tamam. Buradan şöyle.
Come on, let's go on an adventure. Don't burn your wings.
Burası bence uzay değil lan.
I'm trying not to.
Orada bir şey dedim mi bilmiyorum ama
I love the sky.
It does fill up the void, doesn't it?
demiş olabilir. Oo, dur dur dur. Tamam tamam, son anda son anda geçtim, tamam. Şuradan.
There's another room.
Bu çok büyük bir oda.
There will always be if you choose so.
Outside makes me feel trapped just as much.
Ee, ha, buradan geçemiyorum.
The box is sometimes much wider than it looks.
Bu ne işe yarıyor? Ha, burası açıyor. Burayı açıyorsa. Yani buradan geçeceğiz.
Any clue?
What about?
Well, the next step.
What would you like to see?
Oo.
The end of the maze.
Oo. Geçtim. Oo. Oğlum. Dur dur, tamam tamam. Bir anda atladım oraya ama.
Trapped in a box, huh?
Yo. Öldüm. Ee, dur. Burada.
Trapped in a box, huh?
Tamam, neredeyiz? Oo, bu ne? He, yok bir şey yok burada. Buraya geçtim. Merhaba. E, bu oyunun baştaki şey.
What the dickens?
What is it? Pick it up.
I won't even ask if you know what it does.
I'd be embarrassed.
Hmm.
Bu ne?
What could it be?
Really?
Beyond pretty. What could it be?
Aa, dur şurada şurada. Dur.
two hundred sixteen polygons.
What?
Nothing. Hmm. This is obviously not a cube.
Haklısın, bu kesinlikle bir küp değil.
Cubes, crates, boxes. It looks just as useless as the others.
Şurada bir şey var. Bir yerde bir şey var ama. Nerede? Ha, şurada. Mı? Yok, bu başka bir şey.
I'm leaving a trace. It's all I can do.
Kayıtları topluyoruz ya. Ka kayıtların ne işe yaradığını bilmiyorum ama.
I'm leaving a trace, but I have no idea what to find, or even what happened. What led me here?
Thank you for that.
You're welcome.
You do want me keep you company.
Burada can var. Canım alalım.
Wherever you go, he's around. I'll be with you.
Başa gideceğim bir.
That's his little
Oğlum, burayı gösteriyor. Ha, şurası. Tamam. Lan dur. Dur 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 dur. Aşağısı full lazer. Bekle. Vur. Tamamdır.
All right, mysterious hygiene. Let's drop that and I'll take you out for a drink. Well,
Hızlı, tamamdır. Geçtim.
can you do that for me?
Nereye açtı?
I'm not sure this is the right kind of place.
Ha, tamam, yukarıya çıkacağız. Oo. Ee, ne yapacağız? Ee, ne yapacağız ki? Ne yapacağımızı çözemedim. Ha, yukarıdan çıkacağız. Ha, tamam tamam. Ha, burada buradan. Oo. Ne yapacağız? Ee, biliyor musunuz, bence burada bitirelim, ölüyor muyuz? Ya yer değiştirmek istemiyorum. Ölmek istiyorum. Ölmeye izin vermiyorlar. Tamam. Nerede başlıyoruz? Çok geride başlamıyorsak burada bitireceğim.
Trapped in a box, huh?
Tam burada başlıyor. Neyse, o zaman burada bitirelim. Hepinize görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Ee, sonraki bölümlerde kadar görüşürüz. Hadi bay bay.